Muhammed Yakut hayatını kaybetti. Ölüm anında gelen itiraf herkesi şok etti. Türkiye'nin son yıllarda en çok konuşulan isimlerinden biri olan Muhammed Yakut'tan bu sabah gelen acı haber başta yakın çevresi olmak üzere tüm kamuoyunu derin bir üzüntüye boğdu. Delilerin delisi lakabıyla bilinen ve özellikle sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamalarla büyük yankı uyandıran Yakut'un Almanya'da tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitirdiği öğrenildi. Ancak asıl dikkat çeken detay Yakut'un son nefesini vermeden hemen önce sarf ettiği kelimeler oldu. Doktorları ve yakınları tarafından aktarılan bu sözler sosyal medyada adeta gündem oldu ve milyonları ağlattı. Son yolculuk öncesi son sözler. Muhammed Yakut'un son dönemlerde sağlık durumunun kötüye gittiği biliniyordu. Yakın çevresi son bir haftadır yoğun bakımda tedavi gördüğünü ve zaman zaman bilincinin açıldığını ifade etmişti. İşte o bilinç açıklığı anlarından birinde Yakut'un yanındaki hemşireye dönerek söylediği şu cümle ölümünün ardından hafızalara kazındı. Ben doğruları söyledim. Bedelini de çok ağır ödedim. Eğer bir gün unutulursam vicdanınızı da kaybedersiniz. Bu sözleri duyan hastane çalışanları gözyaşlarına hakim olamadı. Yakut'un yanında bulunan bir refakatçi o an konuşabilecek gücü yoktu ama dudaklarından çıkan kelimeler netti. Sanki sadece bize değil tüm Türkiye'ye sesleniyordu ifadelerini kullandı. Cenaze programı belli oldu. Yakut'un vefatının ardından ailesi ve yakın çevresi büyük bir gizlilik içinde cenaze sürecini yönetti. Almanya'daki işlemlerin ardından cenazenin Türkiye'ye getirileceği, defin işleminin ise doğup büyüdüğü Diyarbakır'da yapılacağı öğrenildi. Ailesi tarafından yapılan açıklamada cenaze töreninin halka açık olacağı ve Yakut'a son veda etmek isteyen herkesin katılabileceği belirtildi. Vefatıyla birlikte yeni iddialar gündeme geldi. Yakut'un ölüm sebebi olarak ilk etapta kalp krizi gösterildi. Ancak sosyal medyada birçok kullanıcı Yakut'un ölümünün doğal olmadığı yönünde paylaşımlarda bulundu. Bazı gazeteciler de ölümün hemen ardından yaptığı açıklamalarda bu ölüm araştırılmalı, sıradan bir vaka değil şeklinde ifadeler kullandı. Henüz resmi makamlardan bu iddialarla ilgili bir açıklama yapılmasa da sosyal medyada geniş bir kesim suikast ihtimali üzerinde duruyor. Hayatıyla olduğu gibi ölümüyle de gündem oldu. Muhammed Yakut'un özellikle 2023 ve sonrasında yayınladığı videolar büyük tartışmalara yol açmıştı. Devlet yetkililerine ve iş dünyasının tanınmış isimlerine ve siyasilere yönelik ağır iddialarda bulunan Yakut, bu süreçte hem destek hem de tepki almıştı. Hakkında açılan davalar nedeniyle bir dönem yurt dışına çıkan Yakut'un yaşamı gizemli ve çalkantılı bir şekilde de devam etmişti. Kimi zaman kahraman, kimi zaman provokatör olarak anılan Muhammed Yakut'un ani ölümü acaba susturuldu mu sorularını da beraberinde getirdi. Hayatının son döneminde daha sessiz ve içine kapanık bir yaşam süren Muhammed Yakut, yaptığı son paylaşımda şu ifadeleri kullanmıştı. Bir gün geri dönmeyeceğim. O zaman bazı şeyleri daha iyi anlayacaksınız. Bu sözler bile bugün yaşanan ölümle birleştirildiğinde anlam kazanıyor. Sevenlerinden duygusal paylaşımlar. Muhammed Yakut'un vefat haberinin duyulmasının ardından sosyal medyada adeta bir taziye seli yaşandı.
On binlerce kişi delilerin delisi etiketiyle paylaşımlar yaptı. Özellikle genç takipçileri onun cesur söylemlerini unutmadıklarını belirterek şu tür mesajlar paylaştı. Muhammed Yakut bize korkusuzluğu öğretti. Sadece bir insan değil, bir duruştur. Ruhun şad olsun. Bu ülke seni anlayamadı belki ama sen gerçeği konuşmaktan vazgeçmedin. Dostları ve ailesi yasta. Yakut'un ailesi ve yakın çevresi cenaze sürecinde başına görüntü vermemeyi tercih etti. Ailesi tarafından yapılan kısa açıklamada Muhammed bizim için sadece bir evlat değil, bir mücadele adamıydı. Bu süreçte acımızı paylaşan herkese teşekkür ederiz ifadelerini kullandı. Öte yandan Yakut'un uzun süredir irtibat halinde olduğu bazı gazeteciler de onun ölmeden önce kendilerine bazı notlar bıraktığını ve bu bilgileri önümüzdeki günlerde paylaşacaklarını duyurdu. Bu açıklama kamuoyunda yeni bir tartışmanın kapısını aralayabilir. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.